Murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. İftah lena hayral bab. Allahümme Rabbena iftah bil hayr ve ahtum bil hayr. Vec'al akıbete umurana bil hayr. Teveffeni müslimen velhikna bis salihin. Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem Mürşid-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin pak, münevver, mudahhar, mücella, aziz, latif ruhu şerifleri için, âl ve ashabı için, cihar yâri güzin Rıdvanullahu teala aleyhim ecmain hazratının ervahı için, Piri Piran, Pirimiz Ahı Evran Muhammed Yâru Ekber Yemeni, Piri Penadat Selman-ı Pak, Cömert-ü Gazap İdris Nebi, Davud Nebi, Şehzade Zeynel Abidin, Yemen'de aktar-ı veli cümle gelmiş pirler ve üstadlar ervahı için, bakide kalan üstadların selameti için, vakti salah yevmül cuma mübarek olması için, işler ve güçler asan olması için, garipler ve mazlumlar ervahı için, Cumhur-i Müslüminin sıhhat ve selameti için, hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, esir ve mahpus olanlara hayr-ı halas, vadesi tamam olanlara iman ve Kur'an nasip eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve taqdi lana biha cemi'il hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke a'led derecat ve tubelliğuna biha aqsal gayet min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Cumamızın ve Ramazanımızın mübarek olması için uzaktan ve yakından iştirak edip ve duamıza amin diyen cemaatimizin bilcümle geçmişlerin ruhları için, din için, millet için, memleket için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin ruhları için, esnaf kardeşlerimizin kazançlarının bereketli olması için, ticaretlerin ticareten lentebur olması için, tutmuş olduğumuz oruçların, kılmış olduğumuz namazların, teravihlerin, mukabelelerin ve ibadatımızın kabul olması için, hasaten Allah rızası için El Fatiha.
Burada Mudurnu'da böyle bir şey gördüm yani. O da Eyüp Hocam getirdi.
Evet, siz neredensiniz abi?
Ankara.
İsim ne?
İrfan Erel.
Ne için geldik Mudurnu'ya?
Burada görevli geldim.
He, tamam. Bu arada duaya katıldınız.
Evet.
İlk defa gördünüz.
Evet, çok güzel vallahi, çok memnun.
Nasıl? Duygularınızı alalım.
Her ilde böyle olması lazım <laughs> ilçelerin.
Evet. Türkiye'de bu 7-8 asırdır yapılıyor Mudurnu'da bu.
Ama bu gerçekten de Mudurnu güzel vallahi.
Evet. Yüzyıllardır.
Evet.
Sağ olsun genç
Kardeşliğimizin pekişmesi için.
Evet.
genç kardeşlerimiz, yıllardır din hocalarımız geldi gitti.
Zaten Mudurnu'yu ve Mudurnu'nun resmini paylaştım. Bana diyorlar ki bura nere nere diye diyorlar. Çok kişi gelecekler buraya.
Evet. Evet. Evet Sayın Hocam, Ramazan münasebetiyle ilk cuma herhalde değil mi bu duada?
Evet. Geçen hafta başladı Cuma Arefe'ydi.
Arefe'ydi galiba.
Yani Cuma günü teravihle başlamıştık.
Bu esas. Evet.
Bu hafta ilk cuması. Tabii gündüzü Ramazan, Cuma, müminlerin bayramı. Rabbim yaptığımız ibadetlerimizi kabul eylesin. Tuttuğumuz oruçlarımızı, teravihlerimizi kabul eylesin. Tabii Ramazan-ı Şerif rahmet ayı. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan bir ay.
Evet.
Tabii rahmet günlerindeyiz. Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçların neticesinde rahmetine ulaşabilmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin.
Bir de hocam bak bir şey söyleyeyim. Siz bunu güzel çektiniz de.
Evet.
Ama sosyal medyada bunu kimse göremiyor, bilmiyor. Görüyor, görüyor. Ben bakıyorum ama hocam ben her tarafa
Sen takip et.
Her hafta çekiyorum ben.
giriyorum.
Her hafta yayındayım.
Yani bak Türkiye'de internet yokken ben bunun bir ay eğitim aldım.
Yani haberler de var.
Bir sene sonra Türkiye'ye internet geldi. Hocam ben Keçiören telefon müdürüydüm.
Takip et.
Ben bakıyorum yani bütün şeylere bakıyorum ama göremedim ben.
Haberlere de çok çıktı. Çıkıyor da denk gelmedi demek ki. Benim sayfayı takip edin. İlhami Cetin YouTube.
Tamam.
TRT'ye veriyor.
TRT İHA bölge muhabiriyim ben.
Tamam.
Her şey var.
Hı hı.
Bizde her şey var abi. Siz dua etmeyi devam ettirin.
Zaten olması gereken o.
Görüşmek üzere.
Hayırlı günler.
Diyor.
Eski Ramazanlarla yeni Ramazan nasıl?
Eski Ramazanlara pek değişik oluyor.
Eskiden nasılydı?
Eskiden çok iyiydi.
Daha güzeldi.
Ha, daha güzel.
Daha güzel kaynaşma vardı. Şimdi o biraz azaldı.
Şimdi her şey Alaman usulü oldu.
Çarşılar da boşaldı değil mi? Yukarıda fazla insan yok. Pilav var mıydı yukarıda?
Pilav yok.
Hayır.
Hayırdır?
Lokum.
<laughs> Ramazan'da hepsi kesilir.
Durdu mu?
Tabii durur.
Yani gene dağıtsalardı akşam yerdik.
Sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz başka? Mudurnu için.
Hayırlı Ramazanlar cümleye Mudurnu'nun eski Ramazanlara dönmesini içimizden isteriz Allah'tan.
Evet. Sayın Komiserim nasılsınız?
Davetler falan olurdu.
Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Dua yaptık bugün. Güzel miydi? Her hafta geliyor musunuz? Ne dua ediyorsunuz? Allah sağlık versin diye. Bol kazanç versin, sağlık versin.
Bu sopayı yeni mi aldınız?
Bu Devrek'ten geldi.
Hediye mi geldi? Orada değil mi? Ustalar orada. Bastoncu ustası. Devrek. Peki.